Kıymetli Yavuz Türkler, Yavuz Türk mahallemiz otuz yıldır imar bekliyor. otuz yıllık imar sorunumuz çok şükür son buluyor. Hisseli olan parseller reysen ifraz oluyor. Nasıl mı? Yavuz Türk mahallemizin en büyük adası, en büyük parseli ifraz oldu. İnşallah hayırlara vesile olur. Bir drama anlatacağız. Burası Yavuz Türk Mahallesi. bin yirmi yedi ada yirmi iki parsel. Tam yirmi iki bin dört yüz metrekare. Bir sevgili dostum, abim beni aradı. altmış beş yaşındayım. yirmi beş yaşında bir arsa aldım. Tam kırk senedir imar bekliyorum. Senin çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum dedi. Ben de ona istinaden sevgili abimizin derdini dile getiriyorum. Buradan Sayın Başkanıma sesleniyorum. Sayın Başkanım, parselleri ifraz edelim. Ediyoruz. Daha kolay yola gidelim. Nasıl mı? Bir parselde bin beş yüz iki bin metrekare insanlar bir araya gelebiliyorsa inşaatını yapabilsin. Bunun için nedir? Sadece bir binanın çürük olması yeterli sebepti. Evet. yirmi beş yaşında bir arsa aldı abimiz. Tam şu anda altmış beş yaşında. Allah sağlıklı uzun ömürler versin. Bu abimiz bir kırk sene daha mı bekleyecek? Hayır. Bakın önerim şu. bin yirmi yedi ada yirmi iki parselde olan kardeşlerime sesleniyorum. Arsa sahiplerine özellikle. Gelin birlik olalım. İşte proje alanımızı çok rahat burayı yapabiliriz. Nasıl mı? O kadar kolay ki. Yeter ki biz isteyelim. Onun için bu çalışmayı başlattık. Hani hep yerinde dönüşüm diyorlar ya. Bina sahibi kardeşlerimiz yüzde doksanı razı gelmez. Neden? Vatandaş binasını yapmış, tapuya bakmamış, yüz metrekare, iki yüz metrekare, beş tane on tane daire yapmış. O insanlar kentsel dönüşüm istemezler. Bunun çözümü çok kolay. Boş arsalarda kentsel dönüşüm başlatacağız.